İkinci yarı 3. periyoda İstanbul Efendileri başladı. Muhammed Ural döndü. Doruk bıraktı Aral. Çevirdi topu Atilla. Uğur geldi turnikeye. Olmadı turnike. Ayaz ve Yağız. Özür diliyorum, Selman Efe pardon. Yağız önümde ya. Selman Efe. Akaberk'e yükseldi. Selman Efe gitti içeri. Turnike Selman Efe olmadı. Ayaz aldı reboundu. Ayaz döndü yukarıya. Yağız üçlüğü var. Daçka'da olmadı. Top Uğur'un ellerinde. Uğur bıraktı pasını. Muhammed'le hücum İstanbul Efendilerinin. 30-19. Daçka üstünlüğüyle kapatmıştık. 30-21 yaptı. Üçüncü periyodun hemen başında Muhammed İstanbul Efendileri 21. sayısı geldi. Muhammed Emin Daçka hücumu. Muhammed Emin bıraktı. Akaberk'e içeride tekrar Muhammed Emin'i görmek istedi ama savunma kazandı Aral'la topu. Bıraktı arkadaşlarına. Muhammed'le hücum yeniden İstanbul Efendileri. Çevirdi topu tekrar Muhammed içeride turnike olmadı. Rebound Akaberk'e Muhammed Emin. Emin geldi. Emin içeri. Hayır, döndü Selman Efe'ye. Selman Efe üçlüğü var. Olmadı. Emin dokundu. Ayaz kazandı topu. Ayaz çıkmak istiyor oradan. Çıkardı da topu. Selman Efe steps kararı var. Kanka top çevirsen ya. Selman Efe'm. Top çevirsen abi. Guardsın abi. Top çevir. İlk düşündüğün içeri girmek. O yüzden hata yapıyorsun. Savunma da uyandı buna çoktan. Muhammed pas yüksek içeriye. Topa son temas Aral'dan, top oyun dışında. Selman Efe ile başlayacak oyun yeniden. Emin. Muhammed Emin geldi hücum alanına. Selman Efe. Emin hareketli, kat etti. Terste aldı o pası. Gönderdi üçlüyü çok yüksek. Olmadı. Ayaz dokundu ama top savunmanın hızlı hücumlar. Geldi içeri Muhammed. Selman Efe dokundu son anda topuna. Top oyun dışında. İstanbul Efendileri hücumu devam edecek. 18 saniye hücum süresi. Başlattı oyunu. Uğur, Doruk özür diliyorum. Yükseltti oyunu. Yukarı kadar Uğur'a. Uğur steps yaptı. Çok fazla oynadı ayaklar. Uğur'un Daçka başlatacak oyununu yeniden. Muhammed Emin ve Selman Efe.
Muhammed Emin bıraktı. Akaberk'e gitti içeri. Dondu, yaptı basketi Berke. Akaberk'e 32-21 skor. İstanbul Efendileri geliyor yeniden. Muhammed bıraktı pası. Doruk gitti, Ayaz'ın eline teslim etti topu. Şimdi Emin turnikesi olmadı. Ayaz aldı reboundu. Ayaz. Blok var, Aral izin vermedi atışa. Atilla bıraktı. Tekrar İstanbul Efendileri hücumu Muhammed'le. Aral. Muhammed gitti Yağız'ın yanından. Turnikesi olmadı. Ayaz çekti reboundunu yine. Selman Efe. Selman Efe geldi hücum alanına. Selman Efe bıraktı Yağız. Yağız dondu. Selman Efe tekrar. Selman Efe dondu köşeye pasını. Turnike Emin'den faul düdüğü var. İki serbest atış kullanacak. Muhammed Emin'le faul çizgisinden Daçka. Hayır, dipten başlayacakmış oyun, pardon. Turnikeden önce faul kararı var. Emin Akaberk'e yaklaştı, veremedi ona. Yağız'a pas atmak istedi. Savunma kazandı. Atilla ile geldi hücuma. İstanbul Efendileri Aral içeride. Rakibi itti Aral. Steps kararı var. Rakibi iterken ayaklar hareketli. Ayakkabısını bağlanmasını istedi Aral'ın. Karşılaşmanın hakemleri. Emin başlattı. Muhammed Emin. Selman Efe. Muhammed Emin. Üçüncü periyot ilk 4 dakikayı tamamlayacağız. 10 saniye sonra Akaberk'e bıraktı Emin içeride. Donduştu. Olmadı. Ayaz'dan seken top Doruk'un ellerinde. Doruk bıraktı Muhammed. İstanbul Efendileri hücum var. Muhammed geldi içeri. Pas güzel. Atilla yaptı basketi. 32-23 skor. Yağız. Yağız hücum alanında bıraktı. Ayaz. Ayaz yükseltti. Akaberk'e. Akaberk'e savunma dokundu topuna döndü Yağız'a. Yağız gitti içeriye. Yağız turnikesi olmadı. Ayaz iki kişi arasında söktü reboundu. Akaberk'e bıraktı. Selman Efe üçlüğü var. Olmadı yine çemberde seken top. Aldı rebound savunma Muhammed'le. Şimdi hücum Uğur pası nefis. Atilla turnikesi olmadı. Emin. Reboundu aldığından emin ama döndüğü an top kayıptı gibi baktı. Atilla almış topu. Arala faul. Eymen gelecek oyuna Daçka'da.
Teknik ver diyorsun.
Eray Deniz oyuna geldi. Atilla oyun kenarında. Eray 3 faul almıştı ilk periyotta. O yüzden kenardaydı. Şu ana kadar 32-23 skor. Aral 2 atış kullanacak. Faul çizgisinden ilk atış olmadı. İkinci atış yaptı basket Aral. 32-24, fark 8 sayı. Selman Efe geliyor hücuma Daçka'da. Muhammed Emin hareketini aldı pası. Eymen. Eymen gitti içeri. Eymen turnikesinde faul düdüğü var. İki atış kullanacak faul çizgisinden son 5 dakika. 3. periyot. İkinci takım faul oldu İstanbul Efendilerinin. Eymen ilk atış olmadı. Eymen ikinci atış yaptı basketi. 33-24, fark 9 sayı. İstanbul Efendileri Eray'la geldi. Eray Deniz bıraktı. Uğur dondu terse. Şut olmadı. Savunma Muhammed Emin, Eray Deniz. Dördüncü faul geldi Eray Deniz'e. Eray Deniz oyuna girdi daha yeni. 3 faulü var diye kenarda oturuyordu maçın başından beri ve dördüncü faul oldu. Yine oyuncu değişti. Atilla tekrar oyuna gelecek. Eray kenara gidecek. Bugün faulden oyun oynayamadı Eray Deniz. İstanbul Efendi'nin en etkili oyuncusu o zaten ama bugün faul krizinden yok sahada. Selman Efe. Eymen gitti içeri. Dondu pası. Akaberk'e bıraktı. Muhammed Emin üçlüğü var yine. Olmadı. Rebound savunmanın Doruk bıraktı. İstanbul Efendileri geliyor hücuma. Muhammed'le. Muhammed, Doruk, Aral. Aral üçlüğü var. İstanbul Efendilerinde olmadı. Akaberk'e aldı reboundu, bıraktı Emin'e. Muhammed Emin yüksek pas. Eymen sadece dokunabildi topa. Top oyun dışında. Kaan geliyor oyuna Daçka'da. Selman Efe oyun kenarında. Kaan Güngör oyuna geldi.
İstanbul Efendileri hücum var yeniden. Selahattin. Hop, Selahattin ne ya? <laughs> Muhammed. Selahattin kim acaba? Salladım. Faul düdüğü var. Hakikaten nereden çıktı o? Allah Allah. Doruk. Muhammed. Muhammed geldi. Döndü pası. Atilla zorladı. Bıraktı Doruk'a. Doruk. Doruk içeride. Topuna dokunan Emin var. Kazanan Eymen. Eymen döndü pası. İçeride Yağız. Yağız turnikesi ve basketi. Daçka'da 35. sayı. 35-24. Fark 11 sayı yeniden. Ali gelecek birazdan, Muhammed Ali. Birazdan oyuna gelecek Daçka'da. Muhammed bıraktı. Aral yükseltti. Atilla dondu. Doruk Uğur'la oynadı. Uğur tekrar Doruk. Doruk bıraktı. Muhammed üçlüğü var. İstanbul Efendilerinde olmadı. Çemberde seken top Eymen. Eymen. Eymen hücum alanında. Kaan. Kaan geldi. Faul düdüğü var. Bir kez daha. Uğur faulü. Dördüncü takım faulü oldu. İstanbul Efendilerin faul hakları doldu. Muhammed Ali geliyor oyuna. Muhammed Emin adaşı oyun kenarında. Uğur'un ikinci faulü olmuş İstanbul Efendilerinde. Faul hakları doldu. Yağız 3 sayılık Yağız'dan olmadı. Savunma Doruk. Doruk'la çıkıyor. İstanbul Efendileri Uğur. Dondu yukarıya Muhammed. Uğur, Aral, Atilla. Atilla içeri. Doruk dondu. Alp Doruk. Savunma dokundu ama Aral kaptırmadı da bu. Muhammed 3 saniye kala şutunu kullandı ve basketi yaptı. 35-26. Fark 9 sayı. 2 oyuncu değişecek birazdan. Ömer Faruk Koç Daçka'da. Yağız. Akaberke, Muhammed Ali. Şut geldi. Olmadı. Savunma kazandı topu Uğur'la. Hızlı hücum İstanbul Efendilerinin. Muhammed bıraktı pasını. Şut geldi Aral. Olmadı. Tekrar aldı reboundu ama dışarı gitti direkt. Dengesi bozuldu Muhammed'in. İki oyuncu değişiyor. Yusuf Emir ve Çağan geldiler oyuna. Akaberke ve Yağız oyun kenarında. Çağan'la başlayacak oyun. Kaan hücumu geliştiriyor.
Eymen. Eymen zorladı. Eymen şutu. Eymen basketi var. Daçka'da 37-26 skor. Fark yeniden 11 sayı. Fark burada kaldı ilk periyottan beri. Bir 9'a iniyor, bir 11'e çıkıyor, 13'e çıkıyor. Tekrar aşağı iniyor 9'a. Uğur bıraktı Aral. Oyun dengelendi yani o farktan sonra. Atilla üçlüğü var. Olmadı. Rebound'u kazanan Muhammed bıraktı. Pasını Doruk şutu. Olmadı. Aral dokundu rebound'a. Aral Eymen sırtında döndü pası. Yükseltti Uğur. Muhammed bıraktı. Doruk üçlüğü var. Olmadı Panyanın üstünde ve arkasında top. Akaberk'e çıktığı an savunma reboundu kriz veriyor. Çağan başlattı oyunu. Kaan son dakika 3. periyot. Kaan'la geliyor Daçka hücuma. Kaan bıraktı. Çağan topu kontrolünü alamadı bir türlü eline. Muhammed geldi. Turnike faul düdüğü var. Kaan faulü iki atış kullanacak. Faul çizgisinden İstanbul Efendileri. <clears throat> İlk atış olmadı. İkinci atış olmadı. Eymen aldı reboundu. Daçka çıkıyor hücuma Eymen'le. Eymen pası Çağan. Tekrar Eymen'e döndü. Eymen üçlüğü var Daçka'da. Eymen. Oh, Eymen şov var. 40-26 yaptı skoru. Üst üste 5 sayı Eymen'den. Muhammed. Doruk bıraktı. Uğur döndü. Atilla. Atiye faul. Kaan hiç yapmana gerek yok Kaan'a. Dördüncü takım faul oldu. Faul hakları doldu iki takımın da o ama 18 saniyemiz var sadece. Kalan süre çok da önemli değil. Atilla bıraktı. Muhammed geldi Çağan'ın yanından. Geçti turnike. Olmadı. Muhammed Ali mi? Hayır. Rebound. Yusuf Emir'in. Muhammed Ali bıraktı. Eymen. Uçtu bile Çağan. Çağan turnike sol elle. Aferin Çağan. Aferin. Eli değiştirdi ve sol elle bıraktı Çağan. Sağ el yapsa kaçacak büyük olasılık o turnike. 42-26 3 periyot sonu Daçka üstünlüğü devam ediyor.